Ey çakır gözlü, ey şanlı yiğit, ey güzel sözlü, güler yüzlü şehit. Artık kıyamete denk her vakit, halimize Eylüller ağlasın. Yas tutsun dağlar, yas tutsun taşlar, seni nasıl, seni nasıl unutsun insanlar? İsminle sarsılsın o koca dağlar, halimize o koca dağlar ağlasın. Her vakit kartallar konsun kabrine, rüzgarlar Fatiha okusun kabrine, peygamberin nuru insin kabrine, halimize dualar ağlasın. Toprak, toprak, incitme sakın Sezgin'imi. Bir daha zor görürsün böyle birini. Hoşnut et ülkemin son şehidini. Halimize insanlar ağlasın. Bayramlarda buluşalım derdik biz. Kurban bayramına yaslı girdik biz. Sezgin Uludağ'ı kurban verdik biz. Halimize kurbanlar ağlasın. Polislik parası için yapılmaz derdin sen. Şehitlik parayla alınmaz derdin sen. Şehit oldun kardeşim, uçtun uçmağa sen. Halimize uçan kuşlar ağlasın. Ülkümüz göklerde dalgalanan sancak. Biz Allah'ın huzurunda eğiliriz ancak. Bu son sözün, bu son sözün, bu son sözün anlatır seni ancak. Halimize sancaklar ağlasın. Halimize sancaklar ağlasın.